CoineX platformu, kullanıcılar için 20.000 dolar değerinde ücretsiz airdrop başlattı. Siz de bir dakikada kayıt olup bu airdrop'u kazanabilir ve platformda bizimle birlikte kazanma şansına sahip olabilirsiniz. Dijital para ticareti için CoineX platformuyla yeni bir bölüme hoş geldiniz arkadaşlar. CoineX platformu, etkinlik katılımcılarına rastgele dağıtılan airdrop şeklinde ücretsiz coinler sunuyor. Şimdi ise CoineX platformu, kullanıcılar için 20.000 dolarlık bir airdrop başlattı ve airdrop 4000 kullanıcıya dağıtılıyor. Bu, platformdan her kişinin 5 doları ücretsiz alacağı anlamına geliyor. Bu airdrop, etkinlik kazananlarına yaklaşık 24 saat sonra dağıtılacaktır. Bu videoda etkinliğe nasıl katılacağınızı ve bu airdrop'a katılıp platformdan şanslı bir sayı kazanmak için soruları nasıl cevaplayacağınızı ele alacağız. Bu yaklaşık bir dakika sürüyor. Bu konu ilginizi çekiyorsa videonun sonuna kadar benimle kalın. Etkinliğe katılmak için CoineX platformunun internet sitesine giriyoruz. Ardından üst kısımdan aktiviteler kısmına tıklıyoruz. Ardından airdrop istasyonu kısmına tıklıyoruz. Burada öğren ve kazan yazıyor, yani basit birkaç soruyu cevaplayarak şansa sahip olacak ve airdrop çekilişine katılacaksınız. Gördüğünüz gibi daha önce de birçok airdrop dağıtıldı ancak artık sona erdi ve şu an bu etkinlik sadece şimdi yapılabiliyor. Bu airdrop, kullanıcıları hesaplarının ve varlıklarının güvenliği konusunda eğitmek amacıyla düzenlendi. Burada yazıldığı gibi, hesabınızın güvenliğini sağlayın, öğrenin ve 20.000 dolar nakit kuponu kazanın. Daha fazla bilgi almak ve abone olmak için detayları göstere tıklayın. Airdrop sayfasında platform, hesabınızı ve hesaplarınızı güvence altına alma konusunda öneriler ve eğitimler sunar. Hesabınızın hacklenmesini önlemek ve hesabınızın en iyi şekilde güvenliğini sağlamak için bu bilgileri okuyabilir ve hesabınızda uygulayabilirsiniz. Daha sonra hemen başla butonuna tıklayıp platform tarafından bize sorulan, burada aldığımız eğitimle ilgili soruları cevaplayıp airdrop'ta şanslı numarayı kazanıyoruz. Bu etkinlikte toplam 20.000 dolar ödül verilecek ve 4000 kullanıcıya dağıtılacak. Bu da her kişinin 5 dolarlık geri ödeme kuponu alacağı anlamına geliyor.
Bu ödüller etkinlik bitiminden 24 saat sonra kazananlara gönderilecek ve kuponlar bölümünden aktif hale getirilebilecek. Bu kuponlar, yaptığınız işlemlerde ödediğiniz ücretlerin iadesi için kullanılır ve ücretler ertesi gün anında hesabınıza gönderilir. Bu etkinliğe şu ana kadar 10.000 kişi katıldı. Yaklaşık 2 gün sonra etkinlik sona erecek ve çekiliş başlayacak. Bu etkinlik sınırlı sürelidir, kaçırmayın. Etkinliğe katılım koşulu ise katılım sağlayabilmek için bu tarihten önce platforma kayıt olmanızdır. Şimdi kazanma şansına sahip olmak ve çekilişe katılmak için tek yapmamız gereken, hemen başla butonuna tıklamak ve ardından platformun bize sorduğu 3 soruyu cevaplamak. Burada yazıyor. Tüm soruları doğru cevaplayın ve ödül kazanın. Örneğin, sorulan ilk soruya göre Passkey'in başlıca faydaları şunlardır. E. Kullanıcılar ekipman taşımaya gerek kalmadan otomatik telefonla doğrulama yapabilirler. B. Doğrulama kodu otomatik olarak buluta senkronize edilir ve C. Hesap güvenliğini artırmak için fiziksel temas doğrulaması gereklidir. Cevap üçüncü olacak, ona tıklayın. Daha sonra platform bize doğru cevabı gösterecek ve bu bilgiyi öğretecek. Daha sonra bir sonraki soruya tıklayıp kalan iki soruyu cevaplıyoruz. Platformun bize sunduğu bu üç soruyu, aşağıdaki airdrop bölümünde yer alan bilgileri inceleyerek cevaplıyoruz. Daha sonra platform bize piyango numaramızı gösterecek. Burada kazananların ne zaman belirleneceği yazıyor ve ayrıca çekiliş sonuçları için lütfen e-postaya veya bildirime dikkat edin yazıyor. Daha sonra onayla butonuna tıklıyoruz. Burada airdrop'a abone oldunuz ve abonelik süresi bittikten 2 gün sonra katılımcılar arasından kazananlar rastgele seçilecek. Etkinliğin bitmesine yaklaşık 2 gün kaldı. Bu nedenle etkinliğe abone olup, garantili kazanç elde etme fırsatını kaçırmayın. Evet arkadaşlar, umarım bu videodan en iyi şekilde yararlanırsınız. Videoyu beğenir ve kanalımızı takip edersiniz.